Merhabalar. Bugün konumuz TikTok. Bu görmüş olduğunuz kız daha 16 yaşında. TikTok'un şu an dünya üzerinde en çok takip edilen kişisi. 95 milyon takipçisi var. Ne yapıyor dersiniz? Sadece dans ediyor.
Go, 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 go. I'm begging, begging, begging you. Put your loving hand out, baby.
Liking this American boy, American boy.
My guy pretty like a girl, and he got five stories to tell. See both sides like Chanel, see on both sides.
Bir de bunlar var.
Çay var çay. La çay var çay çay. Oh! La çay çay.
Adım peşinden gelir bulur o. Allah yarattı demem var. Altını bastıra bastıra çiziyor.
Bu alem terk eysun. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu?
Yerimde duramıyorum. İçirmeyin bu zıkkımı, yerimde duramıyorum. Dengem bozuldu.
TikTok'la Amerika Birleşik Devletleri arasındaki problem ne? Aslında TikTok'la Amerika Birleşik Devletleri arasında bir problem yok. Sadece seçimlerde Çin karşıtlığı bir tutum sergileyen Donald Trump'la menşei Çinli olan şirketlerle bazı problemler son günlerde yaşanıyor. İlk önce Huawei ile başladı sorunlar, daha sonra TikTok'la devam ediyor. Peki TikTok nasıl bir platform? TikTok 175'in üzerinde ülkede faaliyet gösteriyor. Piyasa değeri yaklaşık 78 milyar doların üzerine çıktı. İstatistikler bu platformu genellikle gençlerin kullandığını gösteriyor. Donald Trump için işler aslında umduğu gibi gitmedi. Trump'ın TikTok'a karşı bu çıkışı aslında stratejik bir hataya dönüştü. Z kuşağı olarak tabir edilen gençlerden Donald Trump'a tepkiler yağdı. Hatta ilginç bir eylem gerçekleştirdiler. Donald Trump'ın Oklahoma'da yapılacak olan mitinginde birçok koltuğu rezerve edip katılmayarak ilginç bir görüntüye neden oldular. Yakında gerçekleştirilecek Amerika Birleşik Devletleri seçiminde tüm ümidini Çin karşıtlığı propagandasına bağladı. Öyle ilginç adımlar atıyor ki gerçekten şaşırmamak elde değil. Örneğin Huawei firmasının Brezilya'daki 5G altyapısını almaması için Brezilya hükümetiyle 1 milyar dolarlık ticaret anlaşması imzalamak için Brezilyalıları ikna etti. Peki sizce Donald Trump'ın Çin karşıtlığı seçimleri kazanmasına yetecek mi? Hiç sanmıyorum. Gerilimi bir nebze azaltmak için TikTok'un sahibi ByteDance firması, Disney firmasının eski CEO'su Kevin Mayer'ı CEO olarak transfer etti. Los Angeles'ta ve New York'ta ofisler açtı. Fakat bu adımlar da gerilimi azaltmak için yeterli olmadı. TikTok dünyada en çok tartışılan platformlardan bir tanesi. Hindistan TikTok'u yasakladı. Yaklaşık 120 milyon takipçisi olan TikTok bu yasaklamadan ciddi şekilde etkilendi. Microsoft TikTok'un haklarını sadece Amerika için değil, Kanada, Avustralya ve Yeni Zelanda için satın almak istedi. Fakat bu satışa ne Çinli yetkililer ne de Donald Trump çok sıcak bakmadığı için gerçekleşmedi. Daha sonra 20 Eylül tarihinde Çinli yetkililer Oracle ve Walmart'la ticari olarak anlaştıklarını açıkladı. Büyük ihtimalle Amerika'daki TikTok kullanıcılarının datalarını Oracle firması kontrol edecek. Diğer ticari faaliyetleri de Walmart üstlenecek gibi gözüküyor. Uber'e 2018 yılında verilen en değerli girişim unvanını TikTok Uber'in elinden almayı başardı. 175 ülkede faaliyet gösteren ve piyasa değeri 78 milyar dolara aşan TikTok bugün için yükselişini hızla devam ettiriyor. Şu an dünyada 6. sırada yer alan şirketin yukarıya doğru tırmanacağına kesin gözüyle bakılıyor. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.